Bel üstünde kara yılan.
Kemer.
Hangi masada yemek yenmez?
Ameliyat masası.
16'nın yarısı kaçtır?
5 altın.
Filin iki kardeşi kimdir?
Zencefil ve karanfil.
En temiz böcek hangisidir?
Hamam böceği.
126'nın yarısı kaçtır?
60 altın.
Kimin önünde herkes şapka çıkarır?
Berberin.
Deniz neden tuzludur?
Balıklar korkmasın diye.
Çocukların en çok korktuğu il hangisidir?
Tokat.
En çok acı çeken dağ hangisi?
Ağrı Dağı.
Hangi gül kokmaz?
Virgül.
Alfabenin ilk 4 harfi nedir?
Alfa.
Yılanla kirpi evlenirse ne olur?
Dikenli tel olur.
Saat ne için tehlikelidir?
Akrep olduğu için.
Limon ne zaman sıkılır?
Canı sıkıldığı zaman.